Merhaba arkadaşlar. İsim neydi?
Şeyma.
Ne?
Şeyma.
Şeyma. Bugün e, Şeyma arkadaşımızla smile işlemi yapacağız. Şimdi Şeyma şöyle dur bakalım bir. Bir bakacağım yerine, tamam mı? Desem de çok inanma. Çünkü sana yalan söyledim.
Hiç acımadı bu arada. Asla acımadı.
Delme işlemi <laughs> bitti, bu kadardı. Şimdi piercing'i takacağım, tamam mı?
Tamam.
Şeyma yaş kaçtı? on beş.
Evet.
Aileden izin alındı değil mi?
Evet.
Zaten aileden izin alması var, yukarı yollamazlar da. Tamam. Sadece çubuk kaldı Şeyma, tamam mı? Tamam. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.